Şimdi İstanbullular için tramvay ve metro artık gerçekten hani çok hayati önem taşıyor. Şimdi yeni bir hat söz konusu. Bakalım neresi?
İstanbulluların hayatını kolaylaştıracak yeni bir tramvay hattı geliyor. Eyüp Belediyesi'nin Göktürk'teki yürüyüş parkurunun temel atma töreninde konuşan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş, Eminönü ile Alibeyköy arasına yapılacak olan hattı anlattı. Topbaş ayrıca bisiklet kullanıcıları için de müjde verdi.
Eminönü'nden başlayan Fatih sahillerinden, Eyüp sahillerinden geçen ve Alibeyköy istikametinden ileride yapmış olduğumuz Cep Otogar dediğimiz noktaya kadar gelen 12 kilometrelik bir tramvayın hazırlıklarını yaptık. Tramvay. Ve böylece inşallah Eminönü'nden bahsettiğim son nokta 29 dakikaya insanlar gelebilecek. Yanında da bir bisiklet yolu düşünüyoruz. Yani bisikletiyle, bisiklet parkları bisikletiyle de gelebilsin. Haliç sahilinden trenle, tramvayla bizim Alibeyköy istikametten kalkıp bizim oradaki bahsettiğim cep otogarına kadar gelebilsin.
Kadir Topbaş, Gayrettepe ve Göktürk'ten geçerek 3. Havalimanı'na giden bir metro hattının da hayata geçirileceğini söyledi.